Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Gökhan Saki ile M M A kariyerimiz devam ediyor.
Well, this is an outstanding kickboxer making his way to the U F C Octagon right now. Very interesting stylistic matchup here tonight.
Gökhan Sar Gökhan Saki delici bakışlarıyla ringe doğru adım adım ilerliyor ekibiyle birlikte.
Just an outstanding arsenal of kicks, great punching technique, power in both hands, works the lead leg, not afraid to work the body.
Çok iyi hazırlandı maça. Çok motive.
Just a complete kickboxer here, now plying his trade in mixed martial arts, a dangerous proposition for anyone caught in his striking range.
beş maç, dört galibiyet Gökhan Saki knockout'la. Bir maçı puanla kaybediyor.
This guy is a Muay Thai fighter. Look for him to utilize brutal leg kicks, punches, and elbows.
İlk maçıydı o da.
And if he closes the distance, his knees to the body and the head are absolutely devastating.
Karslı sporcu ringe emin adımlarla iler-, ilerledi. Çok motive, kendinden çok emin, çok özgüvenli. Rakibini bekliyor.
You know, we trot out the term well-rounded in modern-day mixed martial arts, maybe more than we should, but this guy fits the bill.
Ve Amerikalı rakibi Jermaine Farmer ringe ekibiyle adım adım ilerliyor.
Maybe doesn't stand out in any one area on film, but plus skills everywhere. And you gotta think tonight, Joe, with his skill set, he's more than comfortable really anywhere this fight goes. If he needs to stand and strike, he can do it. If the fight hits the canvas, he can submit you.
O da çok motive maça. O da çok iyi hazırlandı.
A lot of different skills brought to the table by this young man.
One thing to look out for from him is his low kicks.
Oldukça enerjik bir sporcu.
He throws them with devastating power. And if you can't defend against them, he will kick the legs right out from under you.
Evet, seyircileri coşturuyor.
It doesn't take too many before you start to lose speed and punching power.
Jermaine Farmer, Amerikalı dövüşçü. Çok motive o da.
Our tale of the tape for this light heavyweight tilt.
Maç başlıyor arkadaşlar.
So more than ten years apart, these two fighters.
Evet.
Some differences in...
Her şey hazır artık. Sağ köşede Gökhan Saki. Başladı maç. Herkese iyi seyirler.
And here we go. Well, his last fight will be a tough act to follow as we get ready for round one here.
Gökhan rakibiyle karşılıklı darbeler, birbirlerini tartıyorlar.
Brutal knockout his last time out, and that positioned him for this opportunity here tonight. So can he keep the momentum going as the challenges get stiffer, keep the winning streak?
Karşılıklı tekmeler. Gökhan. Gökhan vuruyor. Oo! Gökhan yıktı rakibini. Maçın başında. Karşılıklı güreşiyorlar.
Battling for hooks.
And he's in the Muay Thai clinch.
Birbirlerini çekiştiriyorlar. Rakibi çok iyi güreş konusunda. Gerçekten.
Gets a takedown.
En sonunda yere yatırmayı bildi rakibini. Gökhan kalkmaya çalışıyor.
Back to over under.
Çok yoruldu Gökhan. Kurtulmaya çalışıyor. Güreş konusunda gerçekten çok iyi bir rakip.
Separate from the clinch.
Gökhan kurtuldu rakibinden. Tabiri caizse.
Oh!
Müthiş bir darbe Gökhan Saki'den. Müthiş bir kontra. Gökhan yumrukluyor rakibini. Gökhan
Postures up. Oh, and he lands a brutal strike to the head.
rakibini
Big punch from the bottom.
adeta rakibi avantajı ele aldı.
He's looking to take the back.
Aman Allah'ım. Gökhan çok yoruldu.
He hits him with a hammer fist.
Of, Gökhan kurtulmaya çalışıyor.
He does have full guard here, which is still dangerous. He's got his back.
Gökhan rakibini yakaladı.
ninety seconds to go in our opening round.
Gökhan çok yoruldu.
Reversal and into full guard. Nice sweep right into half guard.
Gökhan kalkmaya çalışıyor.
sixty seconds now to go in the fight.
Gökhan ayağa kalktı. Kalkamıyor Gökhan bir türlü.
This is, I don't like this style of fighting. I don't like it.
Çok yoruldu, perişan oldu resmen Gökhan.
I don't like when a guy holds a guy down. However, it is effective.
Rakibi bir türlü bırakmadı. Gökhan'dan çok üstün güreş konusunda rakibi Fuhrmer. Gerçekten Gökhan şu an dinleniyor. Rölantiyi aldı.
twenty seconds.
Bir tekme attı Gökhan.
Whoa! Whoa!
Tekrar bir tekme. Gökhan yapıştırdı yere.
That is it.
Ve Gökhan Saki nakavtla kazanıyor.
Beautiful K O just as the round was ending.
İnanılmaz bir tekme.
Wow, so just when his opponent maybe was trying to turn the page to the next round, he gets caught with that huge shot, goes down, and the referee wisely jumps in to stop the fight.
Gökhan Saki neredeyse rakibinin tekniğine mağlup olacaktı. O kadar iyi ki güreş konusunda.
So that'll do it. Beautiful technique there on the fight-ending blow, and maybe he caught his opponent off guard a little bit, Joe.
Gökhan Saki inanılmaz yoruldu ama müthiş bir kontrayla, inanılmaz bir darbeyle rakibini yere seriyor ve yumruklamaya yerde de devam ediyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Here he is one more time. And he's out.
So there he is after a monumental knockout turned in here tonight.
Ve knockout'la kazanıyor Gökhan Saki.
That is one they will be talking about for quite some time.
Gökhan Saki knockout'larla ilerliyor.
Bruce Buffer has your official decision.
Kariyerinde müthiş bir kariyer. Sadece ilk maçında yenilgi aldı.
Ladies and gentlemen, referee Dan Miragliotta has called a stop to this contest at four minutes, fifty-four seconds of the very first round, declaring the winner by knockout, Gökhan the Rebel Saki.
altı maç, beş galibiyet.
So just the way he drew it up here tonight, what a monumental moment and Knockout to get his hand raised here tonight.
İsyankar lakaplı Gökhan Saki kazanıyor. Seyirciler çıldırdı.
He kept the judges out of it.
Gökhan'ın takipçileri, sevenleri, hayranları.
He has certainly set himself up for a major opportunity here moving forward.
Gökhan çok mutlu. Ekibiyle paylaşıyor sevincini.
But you can be sure tonight is about this knockout. He'll be celebrating deep into the night with his friends, his family, his coaches.
Adım adım şampiyonluğa ilerlemek istiyor.
Congratulations on a big K O tonight.
Çok istiyor şampiyonluğu.
Hey everyone, I'm Megan Olivi, and here's what you need to know for your U F C Minute.
Evet, dövüş dünyasından son haberleri alıyoruz.
It came as a shock to the M M A community when this fighter left his longtime gym recently. But that surprise was nothing compared to the reaction felt around the globe when he agreed to fight his longtime training partner in a compelling matchup that highlights this weekend's U F C card at the Honda Center in Anaheim, California.
Gökhan Saki açıklamalar yapıyor. Rakibiyle birbirine girecekti neredeyse.
That's it for today. Stay tuned for your next U F C Minute, and I'll see you at the fights.
All right, coming up next, it's a U F C light heavyweight division collision.
Evet arkadaşlar, bir dövüş gecesine daha hoş geldiniz. Osbourne Saki'ye karşı. Hafif ağır siklet şampiyonasında maçlarımız devam ediyor. Gökhan Saki ringe ilerliyor.
Oh, man, is it good to see this guy in the big show. There is a real possibility that he'll employ his excellent Muay Thai kickboxing to get the opponent out of there early tonight.
Arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum.
Just an outstanding arsenal of kicks and knees and punches, elbows in the clinch, and any one of them could be a fight ender at any given time.
Yorumlarınızı, destekleriniz çok önemli. Abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum kanala.
Scary proposition, really, to everyone in this division now that he finally is where he belongs in the Ultimate Fighting Championship.
Herkese iyi seyirler tekrar.
This guy is an excellent striker.
Gökhan Saki Muay Thai salonunda hazırlandı maça.
What he wants to do here is avoid grappling exchanges, utilize his outstanding striking skills, and keep this fight from becoming a ground fight.
Antrenman maçına çıktı. Hayranlarıyla buluştu. Video oyunu oynadı onlarla. Postlar attı. Paylaşımlarda bulundu sosyal medyadan. Çok sıkı çalıştı.
Well, the crowd pops as this guy makes the walk to the octagon, and you can see why if you've watched film on him.
Nicholas Osbourne, Amerika, Amerikalı dövüşçü.
This is a true mixed martial artist, plus skills in all areas, and figures to be a handful, really, for anybody in this division. Probably comfortable tonight anywhere the fight goes.
Artık adım adım maça ilerliyoruz.
Truly a well-rounded M M A fighter.
Son kontroller yapılıyor.
You know, we, we, we trot that term out there a lot. This guy fits the bill.
This guy is a very well-rounded fighter. He does not mind standing or going to the ground, and this diversity makes him very unpredictable.
Kariyerinde üç maç var sadece Osbourne'un. O da çok motive.
And now our tale of the tape for this light heavyweight fight.
Sevenleri alkışlıyor Osbourne'u.
So a more than five-year gap between these two fighters when it comes to the age.
Ve maç başlıyor arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
And we are underway.
All right, here he is ready to go for round one of a possible three, and his opponent would be wise to get the guard up here early.
Gökhan Saki tekmeyle başladı maça. Karşılıklı darbeler Gökhan Saki.
This man has won his last three fights, all of them by flush knockout. Each knockout more impressive than the last.
Gökhan Saki.
We'll see if he can keep it going here tonight. Snapped off the jab nicely there.
Rakibi adeta dalga mı geçiyor? Neden gardını almadı Gökhan Saki? Affetmez aslında bunları.
Going to the head kick now, Joe.
Sert bir darbeye cezayı kesiyor Gökhan Saki.
Caught him in a punch. Well, not a good look there, Joe, as he eats a shot to the body.
Karşısındaki
It looks like he's becoming increasingly more vulnerable to that strike.
Gökhan Saki gibi bir rakipse biletini,
Certainly left the body wide open on that one.
cezanı keser.
Oh, beautiful, beautiful kick to the body.
Back and forth we go.
Gökhan Saki.
Good combination. Beautiful right hand. Big shot to the
Man.
Gökhan Saki.
head. Oh, look at this. Who saw that coming?
He's got him hurt here.
Rakibi kaçıyor adeta.
Hard uppercut to the head.
Joey missed with that straight right attempt.
Oh, head kick.
Gökhan Saki rakibini gerçekten çok bunalttı.
How about that shin?
Kick lands.
And that one certainly found the target.
Oh, big knee.
Of, çok sert bir darbe aldı Gökhan, kendinden geçti.
He's got him hurt here.
Gökhan Saki karşılık vermek istiyor ama rakibi gerçekten
Beautiful knee.
Good body shot. That one hurt.
Mixes it up nicely in terms of staying heavy and also staying active.
karşılıklı. Gökhan Saki sağ kroşe sol kroşe devam ediyor.
Here to start him. This could be it. Man, has his chin been tested early.
Rakibi kaçıyor adeta.
Look out!
Gökhan Saki.
Now a right hand.
He is going after it here.
Oh, man, that cut not in a good place, and it's not getting any better.
Gökhan Saki ringe yapıştırdı rakibini. Gökhan yoruldu.
ninety seconds now to go in round one. And they separate.
Gökhan bırakmak zorunda kaldı çünkü çok yoruldu.
Good defense there.
And he lands it.
Gökhan'dan bir tekme.
Clean punch. Oh, he's getting some hip in that one.
Gökhan karşılık veriyor. Karşılıklı tekmeler Osbourne ve Gökhan'dan.
Under a minute now to go in round one.
Gökhan Saki!
This could be it right here.
Oh! Huge!
Müthiş bir kroşe! Yapıştırdı yere. Gökhan Saki yumrukluyor. Sağlı sollu yumrukluyor.
The second time. Beautiful knockout.
Knockout!
Brutal ground and pound for the K O.
Gökhan Saki ilk roundda yine knockout'la kazanıyor.
Yeah, Joe, safe to say he wasn't stalling or looking for a referee stand-up.
Knockout canavarı Gökhan Saki.
He was looking to pound his opponent's head through the canvas, and he nearly did so with some of those hammer fists, man.
İsyankar lakaplı müthiş bir kroşe vurdu rakibine.
He wasn't trying to score. He was trying to put an exclamation point on a most dominant performance here tonight, and he certainly did that as he ends the fight by knockout.
Adeta dağıldı rakibi. Tekrar izliyoruz. Müthiş bir kroşe. Rakibi perişan halde. Gökhan yere yatırdı rakibini, sağlı sollu yumrukluyor.
Check out this angle here. Boom! Wow.
Sağlı sollu.
And there he is, all smiles.
Knockout! Gökhan Saki knockout'la kazanıyor.
What a huge knockout he turned in here tonight. That is one they'll be talking about for some time. Now we go inside the octagon.
Adım adım şampiyonluğa ilerliyoruz.
Bruce Buffer with the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Herb Deans called a stop to this contest at four minutes, twenty-seven seconds of the very first round.
Gökhan Saki'nin güreş konusunda büyük bir eksikliği var. Göze çarpıyor. Onu mutlaka geliştirmesi lazım.
Saki!
İlerleyen dönemlerde çok güçlü olan rakipler,
So just the way he drew it up here tonight, what a monumental moment and knockout to get his hand raised here tonight.
çok iyi hazırlanmış rakipler Gökhan'a ağır bir ceza kesebilir.
He kept the judges out of it.
Bunun bedelini ödetebilir.
He has certainly set himself up for a major opportunity here moving forward.
Gökhan'ın bu konuya dikkat etmesi lazım.
But you can be sure tonight is about this knockout. He'll be celebrating deep into the night with his friends, his family, his coaches.
Gökhan Saki galip.
Congratulations on a big K O tonight. All right, coming up next, it's a U F C light heavyweight division collision.
Gökhan Saki'nin kariyerinde dönüm noktası bir maç. beş maçlık kontrat imzalamıştı Gökhan Saki. Bu son kontrat maçı.
Oh, is it good to see this guy making the walk?
Bun, bundan sonra her şey çok farklı olabilir Gökhan için.
I'm just glad I don't have to fend off his jokes tonight. This is a decorated Brazilian Jiu-Jitsu practitioner, and a lot of guys in the U F C just not used to facing opponents on this level.
Büyük anlaşmalara imza atabilir veyahut da kariyerinde çöküşe başlayabilir. Hep birlikte göreceğiz.
He's probably thinking right now, how quickly can I get this fight to the ground and utilize my high-level submission skills?
Arkadaşlar yayını beğendiyseniz lütfen beğenilerinizi bekliyoruz.
Scary, scary B J J practitioner, finally where he belongs here in the octagon.
Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
This guy has incredible takedowns. The speed in which he delivers them and the power in which he executes them are world-class.
Eric Heath çok güçlü bir rakip. Otoriteler Eric Heath'i favori gösteriyor. Adeta şov yapıyor. O kadar motive ki çok rahat. Kendinden çok emin, özgüvenli bir sporcu. Maçın da favorisi. Ve milli sporcumuz, milli gururumuz Gökhan Saki ringe ilerliyor.
All right, so here he is making his way to the octagon, and it's these type of matchups, Joe, that really can create superstars and produce U F C history.
İsyankar lakaplı Karslı dövüşçü Gökhan Saki.
This is a rivalry fight. These guys have been jawing throughout fight week. They don't like each other, and here in short order, this rivalry is about to resume on the greatest proving ground in all of mixed martial arts.
Çok iyi hazırlandı maça. Antrenman maçlarına çıktı yine.
This guy is an outstanding striker.
Çok sıkı antrenman yaptı.
What he wants to do is use his defense to keep the fight standing, use the takedown defense and a good solid sprawl.
Bu maçın ne kadar önemli olduğunu biliyor.
And if he does go to the ground, make sure he gets back up and punishes his opponent.
Her zamanki gibi sert duruşuyla Gökhan Saki emin adımlarla ilerliyor. Delici bakışlarıyla kendinden çok emin rakibi gibi.
Our tale of the tape for this light Heavyweight tilt. More than five years apart, with some differences in height and a similar reach.
Artık her şey hazır arkadaşlar. Eric Heath, Gökhan Saki maçı başlıyor.
Once again, here is the veteran voice of round one.
Ve maç başladı.
All right, so here we go with round one as we get this rivalry matchup underway. These fighters, of course, do not like each other.
Gökhan Saki'den iki tekme geldi hemen başlar başlamaz.
They have said they will try to just focus on their skills and letting their skills take over.
Heath karşılık veriyor.
Easier said than done, of course, when you're sharing the octagon with someone who you have such legitimate disdain for.
Gökhan Saki boşa darbeler attı.
Oh, he missed that kick.
All right, so here we go. First round is underway.
Boşa vuruşlar yapıyor.
You know he is a wrestler, so look for the early takedown attempt here. He's gonna wanna take the fight to the ground at some point, get his ground and pound game going. We'll see if he can get this fight to his comfort zone here early tonight.
Gökhan Saki rakibinin açığını arıyor.
Nice jab.
Oh, you gotta like that leg kick, Joe.
Very good exchanges here. He got tagged there.
Çok uyanık bir rakip.
Oh, powerful right leg kick.
Gökhan Saki'den sert bir darbe.
Big left hand lands upstairs.
Tekrar kroşe.
Oh, beautiful kick to the body there, and he just left himself wide open for that strike.
Tekrar bir tekme.
Very vulnerable by leaning in, keeping the guard high to allow for an opening down low.
Karşılıklı tekmeler Gökhan. Bir sol bir sağ, bir sol direk. Kroşe deniyor.
Landing a good series of strikes here.
Kroşe deniyor, kroşe.
Look at that jab.
Nice.
Rakibi çok çok temkinli ve çok tecrübeli.
Beautiful leg kick.
Favori zaten.
Oh, a huge block there. Back and forth we go.
Bir vücuda vuruş. Rakibi de yüzüne vurdu Gökhan'ın. Karşılıklı tekmeler.
Straight right, he misses.
Gökhan sol direk, sağ direk. Rakibi hemen geri çekildi.
There's that kick.
Tekme ve yumruk.
Just over two minutes to go.
Rakibi dalmak istedi ama Gökhan uzaktaydı. Beceremedi. Heath ve Gökhan Saki maçı devam ediyor arkadaşlar.
Punch coming, it's blocked.
Karşılıklı darbeler. Gökhan bir yumruk aldı.
Connects with the punch there.
Karşılığını verdi.
The uppercut is there, Joe.
Oh, there's that big uppercut.
Aparkatı aldı Gökhan. Dikkatli olması lazım. Rakibi çok güçlü. Kondisyonunu iyi harcaması lazım. Gökhan Saki!
Whoa! He's got him hurt here.
Vicious shot to the body.
Ama bu darbeye rağmen bana mısın demiyor. Çünkü rakibi o kadar güçlü ki.
Lands a powerful kick.
Gökhan sol direk iki tekme aldı.
And now he lands a combination. Oh!
Gökhan Saki'den müthiş bir darbe.
He's got him hurt here.
Whoa, these guys are swinging. And another one, he's in trouble.
Sol kroşe. Rakibi çok uyanık gerçekten.
Both guys landing with conviction now.
Sol direk, rakibi tekme, sol direk, karşılıklı yumruklar.
Hurt him with that
Oh, that won't feel good in the
Aparkat geliyor
uppercut.
morning. Big uppercut.
Gökhan'a. Gökhan tekrar bir yumruk vuruyor. Kroşeler.
This fight is dangerously close to being stopped.
He's got him hurt here.
Whoa, head kick.
Gökhan.
Powerful left hand.
Tokmak sesini duydunuz. Maç bitmek üzere.
Oh!
Gökhan vurdu.
The face.
Horn sounds for the end of round one.
Adeta gong sesiyle kurtuldu.
Oh, so there's the horn at the end of the round. He got knocked down near the end of it. Saved by the bell.
Gökhan'ın nakavt etmesi ilk roundda işten bile değildi.
He will live to fight on. The question is for how long?
Heath bu darbeyi hiç beklemiyordu.
Here's a vicious kick that results in a knockdown.
Müthiş bir darbe. Tekrar izliyoruz.
Let's get a better look at it from a different angle.
Perişan ediyor rakibini. İnanılmaz. Gerçekten Gökhan Saki çok kuvvetli.
And let's look at that from another camera angle.
Çok atak bir sporcu.
Arianny Celeste on hand. Second round underway.
İkinci round başlıyor.
He's definitely gonna wanna start this round off fast and try to pick up where he left off.
Karşılıklı tekmeler.
His opponent was in big trouble at the end of that round.
Vücuda tekmeler. Rakibi çok sağlam vuruyor.
So an interesting backdrop to this one. He has switched gyms from a B J J concentrated gym to a wrestling camp.
Gökhan'dan çok kuvvetli, daha sert tekmeler vuruyor. Çok sağlam.
He wanted to work on not just his takedown defense, but his entries, his takedown offense.
Gökhan bir tekme vurdu. Tekme konusunda rakibi üstün.
We'll see if that camp switch pays immediate dividends beginning here tonight.
Gökhan yumruğa geçiyor bu sefer. Aparkat aldı. Gökhan tekme vurdu.
Well, that kick landed the body beautifully placed right underneath that elbow.
Karşılıklı tekmeler, yumruklar.
Let's see if he makes the adjustments now defensively to avoid opening up that midsection to further damage by that kick.
Tekme aldı Gökhan. Yumruk aldı. Tekme vurdu. Gökhan Saki. Rakibi tekmeleriyle yıprattı Gökhan'ı.
Caught him with a punch.
And both guys really throwing with authority.
Gökhan Saki sol direk.
Leg kick is there.
Of, demir gibi adeta kımıldamıyor rakibi.
That bruise on his outer thigh is getting much worse.
Gerçekten müthiş.
Showing that punch.
Oh!
Gökhan!
He front kicked him in the face.
He's got him hurt here.
Big shots.
Yine sıyrıldı. Heath çok kurnaz gerçekten. İnanılmaz iyi bir dövüşçü.
Three minutes now to go in round two. Well, he has really picked up the pace here in round two.
Gökhan'la karşılıklı yumruklar yine sol direk sağ direk.
Much more aggressive than we saw in round one, and now starting to find himself in the pocket.
Gökhan açık arıyor, vuramıyor bir türlü. Vücuda vurdu alttan. Bir tekme deniyor, olmuyor. Rakibi kaçtı. Çok inanılmaz hazır o maça. Gerçekten iki dövüşçü de çok temkinli.
And we have passed the midpoint of the fight.
Bir direk aldı. Müthiş bir darbe. Gökhan karşılık verdi.
How about that shin?
Rakibi demir gibi adeta kımıldamıyor.
Yeah, he's got nice snap to that leg kick.
Resmen demire vuruyor Gökhan.
Very nice.
Right on the button.
İnanılmaz, duvarla dövüşüyor sanki.
Well, the offense has been there. He is landing some good shots, but not all.
Gökhan'la müthiş bir darbe.
Oh, he might be out.
Gökhan vurdu yeri. Gökhan yere yapıştırdı. Gökhan yumrukluyor ve hakem araya giriyor. Gökhan Saki teknik nakavtla kazanıyor.
A huge roundhouse kick for the knockout.
Well, yeah, Joe, you want to talk about Execution, and he just couldn't have done it any better than that.
Müthiş bir kontraydı.
He's known for his kicks, and that was just a perfectly placed and timed kick.
Rakibi kendinden geçiyor Gökhan Saki.
Full force, landed flush, full extension with the leg, and you knew that if his opponent didn't get the guard up, that was gonna be the end of the night, and he went good night.
Gardını aldı ama ona rağmen müthiş bir açık yakaladı Gökhan Saki. Gerçekten enfes bir maçtı.
And here we see it again.
Tekrar izliyoruz.
Boom!
Gökhan Saki rakibini pes ettiriyor.
Well, what a moment for this fighter here tonight.
Teknik nakavtla Gökhan Saki galip geliyor.
A massive knockout on the sport's biggest stage.
Kariyerinde bir dönüm noktasıydı Gökhan Saki'nin.
Seminal moment for that fighter tonight.
Artık bambaşka bir boyuta geçecek.
All right, the official decision is in. Here's Bruce Buffer.
Gökhan Saki
Ladies and gentlemen, referee Eve Levine's called a stop to this contest at three minutes, ten seconds of round number two.
çok mutlu, gururlu, haklı olarak
Declaring the winner by knockout, Gökhan the Rebel Saki.
Well, there have got to be few things sweeter, Joe, than winning a rivalry fight like this in the U F C, and you can see the celebration is on, and why not?
Gökhan Saki nakavtla kazanıyor.
Huge result for him here tonight.
Sevenleri çılgına dönüyor adeta. Ekibiyle de kutluyor sevincini Gökhan Saki. Gerçekten enfes bir maçtı değerli arkadaşlar. Bugünlük yayının sonuna geliyoruz. Kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı bekliyorum. Sizlerden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.